Bakın, hava atmosferindeki sıkışma, yer küresinin gördüğü yüksek basınç, çekirdek dediğimiz dünya çekirdeği. Benim elimi merak edenler var. Günde on iki paket sigara içiyorum, hiç uyumuyorum. Bir saat dinleniyorum, rahatsızken bayılıyorum. Bakın bu şimşek işaretleri gördünüz mü? Yer küresinin gördüğü yüksek basınçtan dolayı insanların beyinleri kurtlanmaya başlayacak. Çünkü kan dolaşımı düzenli olmayınca ve basınçtan dolayı büyük bir kıtlık olacak. Bakın bunu buradan biliyorlardı. Buradan biliyorlar. Bakın bu. Cenab-ı Allah rahmetini azameti olarak gönderecek. Görenler kıyamet kopuyor zannedecek. Bakın. Şimdi otuz beş yıl boyunca sırf gelir ve randımız kesilmesin diye bu sistemi çalıştırıyor. Biz Allah rızası için bir şeyler yapıyoruz. Bunu durduruyoruz bununla. Bunu yok ettiler son. Allah yardımcımız olsun. Mübarek Ramazan ayı önümüzde. Biz Müslümanlar olarak Cenab-ı Allah'ın emriyle ferasetli insanlarız. Gelecek olan belayı, musibeti önceden biliriz, tedbirini alırız. Biz biliyoruz, tedbirini alıyoruz. Bu ülkedeki hainler ise o aldığımız tedbiri yok ediyorlar ve sırf gelir ve rant kesilmesin diye evdeki cihazlarınıza dikkat edin. Bu zaman zaman yüksek voltajda elektrik sizi çarpabilir. Çoluk çocuğunuzu çarpabilir. Telefonlarınız patlayabilir. Şarjlı arabalar patlar. Bisikletler patlar. Evdeki bataryalı cihazlarınıza dikkat edin. Korkunç olağan dışı olaylar ve bununla birlikte halüsinasyonlar görünür. Cinni varlıklar. Yani anlatmama gerek yok. Zaten kırk binden fazla video var. Merak eden geriye dönüp bakar. Allah sonumuzu hayretsin. Hayırdan yana bir şey yok. Bugün, bugün bu tahribat durdurulursa üç yüz yıl. Yani siz üç yüz yıllık bir borcunuz var. Böyle hayal dünyasında yaşamaya gerek yok. Allah rızası için belki bir şeyler yaparız. Cenab-ı Allah'ın rahmetiyle bu durur. Bu sistemle rahmetiyle temizlenir. E, tuttunuz bunu yok ettiniz. Bu zaten bu akıl işi değil yani. Bu normalde benim bugün cinnet geçiriyorum. Bilim adamları alarm verecek ve daha sonra e, toplam beş yıl oldu. altı yıl içerisinde ve Türkiye'de bir tane adam alarm vermiş ve bir araştıracaklar gerçek bir Müslüman vatansever koskoca ülkede suculuk buculuk adınca hiçbir yerde barındırmadınız. Bu ülkeye, dünyaya bu tahribatı verdiniz. Şimdi bu ülkeyle birlikte bütün insanlığı yok etmek için son manevi seti açtığınız ortaya çıkacak. Buraya ordu gelecek. Ama bu sistemin içinde gelecek. Çoğunu da öldüreceksiniz ama hiçbir işe yaramayacak. Keşke burada gelseydiniz. Cenab-ı Allah'ın rahmetiyle bu sistemi durdursaydık.